Ukrayna kaynaklarının bildirdiğine göre Putin'in piskoposu, Kırım piskoposu İstanbul'u almamız gerekiyor dedi. Kırım gibi bize katılmalı dedi. Kırım'ı aldığımız gibi bize dönmeli dedi. Öyle bir Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman. Tabii bu saçmalık çünkü İstanbul hiçbir zaman Rusya'nın olmadı. Bizans'la Rusya çok farklı <laughs> devletlerdi. Ee, o Bizans'tan sonra Osmanlı İmparatorluğu'na geçti ve böyle devam etti. Tarih boyunca hiç Rusya'nın olmadı. Birebir çevireyim şimdi.
Simferopol and Crimea of the Russian Orthodox Church, who is
Rus Ortodoks Kilisesi'nin Kırım ve bir yeri daha söyledi. E, Rahip herhalde, piskopos yani din adamı diyelim.
considered the spiritual mentor of Russian dictator
Putin'in ruhani e, danışmanı.
Vladimir Putin, unexpectedly made territorial claims against a NATO country,
Bir bölgesel e, iddiada bulundu NATO ülkesine karşı.
Turkey.
Türkiye.
Shevkunov is considered the most influential cleric in the Russian Orthodox Church and
Şepenov en etkili din adamı diyor. Klerik diyor. O da bir din adamı demek herhalde.
the leading candidate to become the new patriarch. He is very
Ye- e, yeni bir e, patrik olması beklenen kişi.
close to Putin and appears to share his views on the West and NATO. Shevkunov unexpectedly criticized the Russian authorities' attempt to reach an agreement with the United States regarding
Ukrayna hakkında bir Amerika ile bir anlaşmaya varmasını eleştirdi diyor.
Ukraine. According to the Metropolitan, this will lead the country to a repeat of nineteen seventeen when the Russian Empire collapsed. He spoke
bin dokuz yüz on yedide Rus İmparatorluğu'nun batışına benzetmiş bunu. Rus elitler arasında bölünmeye sebep oluyor diyor.
harshly about Ukrainian leader Volodymyr Zelensky and also advocated the annexation of Turkish Constantinople. Many
Türkiye'nin İstanbul'unu almayı, anekse etmek yani işgal etmek gibi topraklarına katmak denebilir. Topraklarına katması gerektiğini söylemiş.
of our authorities were in high spirits after meeting with the Americans, but all the great Orthodox empires, Byzantium
Bütün büyük e, Ortodoks imparatorluklar,
and Tsarist Russia,
e, Bizans ve e, Çarlık Rusyası
fell because of the machinations of the Latins, the West. God saved Russia for us, raised it from its knees, not so that we would bow to the West again.
Latinlerden gelen makineleşme sonucu işgal edildi dedi. E, Rusya tekrar ama ayağa kalkmayı başardı dizleri üzerinden diyor.
But I see that many already want
Latinlere karşı diyor bunu.
to be deceived, and we are threatened with a split in the elite, like in nineteen seventeen.
bin dokuz yüz on yedideki gibi elitlerin arasındaki bölünmeyle karşı karşıyayız diyor.
While America tempts us, the son of Satan Zelensky weaves his intrigues in Turkey, where
Ee, şeytanın oğlu Zelenski diyor. Ee, Türkiye'de bir şey, bir bayraklar sallıyor dedi de tam anlamadım. Mecazi bir şey söylüyor. Bir şeyin bayrağını sallıyor dedi.
sacred Constantinople is. Isn't this Satan's mockery? But we will not let them celebrate victory. And I
On, onların e, nedir? E, zafer e, kutlamaları yapmasına izin vermeyeceğiz diyor.
believe that Constantinople will return to its native harbor,
E, İstanbul doğal limanına geri dönecek diyor.
just like Crimea,
Kırım gibi diyor. Kırım gibi İstanbul'da <laughs> doğal limanına dönecek diyor.
Shevkunov said. Shevkunov is believed to be not only close to Putin, but also influences the dictator's views and some decisions.
Sadece yakın olması değil diyor. Düşüncelerini ve kararlarını etkiliyor diyor.
They met in the late nineteen nineties and have maintained
bin dokuz yüz doksanların sonunda e, tanıştılar diyor.
close relations ever since. Some sources claim that businessman Sergei Pugachev introduced them.
O zamandan beri yakın ilişkileri var diyor.
Istanbul
Bu iş adamı bir isim söyledi. Onları tanıştırdı diyor.
was never under Moscow's control. The city was the capital of the
Evet. Bu spiker de aynı şeyi söylüyor. İstanbul hiçbir zaman Rusya'nın kontrolüne geçmedi diyor.
Byzantine and then Ottoman empires.
Bizans'a ve sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentlik yaptı.
Moscow, as the center of the Moscow Principality and later the Russian Empire, never ruled Constantinople.
Rus Knezliği sonrasında da Rus İmparatorluğu never, e, hiçbir zaman İstanbul'u yönetmedi diyor.
However, there have been moments in history when Russian rulers, such as Ivan the Terrible,
Korkunç İvan gibi e, Rusya yöneticilerinin
expressed interest in capturing
böyle bir şeyle İstanbul'u işgal etmekle ilgilendiklerini söylüyor.
the city, but these plans were never realized.
Bu planlar hiçbir zaman gerçekleşmedi.
Judging by Shevkunov's statement, Moscow has not yet given up on the desire to capture the center of the world orthodoxy.
Ortodoksluğun, dünya Ortodoksluğunun merkezi olan yeri diyor. Yani İstanbul'u kastediyor. Rusya hiçbir zaman bundan vazgeçmedi diyor. Bu e, din adamının söylediklerine bakılırsa. İnanılmaz bir şey ya. Dünyada ne kadar ruh hastası varsa bizimle uğraşıyor arkadaş. Nereden çıktınız siz ya? Ne alakası var? Ukrayna ile savaşacaksanız savaşın. Bu şeyde vardı, Dostoyevski demişti. İstanbul er geç bizim olacak. İstanbul'u er geç alacağız. İstanbul var dünyanın en sevimli merkezidir. Vay be.
Toplumsal belleklerine devam ediyor demek İstanbul'u almak istiyor. Komik şu durumda da belli de olmaz abi, hayat bu. Evet. Şimdi Bulgaristan da NATO, Romanya da NATO, oralardan giremez. Nasıl saldırması lazım? Gemilerle ve uçaklarla gelip burada burayı düşürmeye çalışması <laughs> lazım. Yapabilir mi? NATO'da üye, üyeyken yapamaz diye düşünüyorum ama anca NATO dağılırsa, Türkiye'yi atıp yeniden bir birlik kurarlarsa, NATO versiyon iki kurarlarsa, Türkiye'yi almazlarsa o zaman büyük ihtimalle Gürcistan'ı alır. Sonra Ermenistan'ı alır. Ya mantıken öyle yapması lazım da pek mantıklı bir insana benzemiyorlar. Şimdi de yani S S C B'yi tekrar ülkelerini alacaksa mesela ilkten şöyle Türkmenistan'ı alması lazımdı. Burada Türkmenistan'ın doğal gaz kaynaklarına bir çökmesi lazımdı. Böylelikle doğal gaz tekelini daha da genişletirdi Rusya. Şöyle gemiyle memiyle girip Türkmenistan'ı alır zaten istediği gibi. Sonra Kazakistan'ı, öyle yürümesi lazımdı. En son Ukrayna'ya dalması lazımdı. Evet. Ama adam demiş gerçekten. Şuna baktığımız zaman yani ne demiş? Ha, burada demiş. Who is considered the confessor? Confessor ne demektir? Ee, şey mi? İçindekileri nedir? Confess. Tet tet hatırlayamadım. İtiraf. İtiraf etme. Burada da aynı şeyleri mi söyleniyor? Evet, aynı aynı şeyleri söylediğine göre bunu söylemiş gibi duruyor kişi. Bu ne arkadaş?
Kırım gibi tekrar limanına dönmeli diyor. Saçmalık. Da şöyle bir şey olabilir. Ee, Balkan Savaşları dönemindeki gibi buradaki Balkanlardaki Ortodoksları falan kışkırtıp öyle bir şey yapabilir mi? Topluca bir savaş. Hmm, zannetmiyorum. Yani Yunanistan'da, Bulgaristan'da nüfus olarak e, azalmış durumda. Milliyetçilik yok, dincilik yok oralarda artık. İnsanlar tamamen yeme içme derdinde, gezme derdinde. Sırbistan belki yapabilir de öyle bir, bir topa girebilir. Yani bunların hepsi birleşip saldırmıştı Osmanlı İmparatorluğu'na. Böyle bir şeyi Rusya kışkırtabilir mi? Yani NATO ülkeleri varken kışkırtamaz diye düşünüyorum ben. Abi belli olmaz, dünya bu yani. Ukrayna'ya da savaş çıkmayacak diyorlardı. <laughs> Çok komik ya. Şurada iki yüz bin askerle tatbikat yaptılar. Burada iki yüz bin askerle tatbikat yaptılar. Abi biz savaşmayacağız, savaş hazırlık yapmıyoruz falan dediler. İki sene önce sonra savaşa girdiler. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kimlere kaldı dünya ya. Sonra Bitcoin niye değerleniyor? Değerleniyor tabii. Böyle ruh hastalarının yönettiği ülkelere kim güvenir? Bu ülkelerin para birimlerine kim güvenir yani? Her neyse toparlarsak Putin'e çok yakın bir din adamı olan, adı neydi adamın? Shevkunov. Herhalde doğru söylüyorum. Shevkunov İstanbul'un Rusya'ya katılması gerektiğini söylemiş. Aynı Kırım gibi. De, bence tam tersi. Kırım Türkiye'ye katılmalı yani. <laughs> E, Türkiye'nin hakkı da var benim bildiğim kadarıyla Kırım'da. İlk kaybederken ki buradaki insanların e, bir şekilde bir ufak tefek hakkı var. Kırım'da var, bir de şurada Acaristan'da olması lazım. Şurası Acaristan gibi bir eyalet olması lazım. Ga- garantörlüğü var yani Türkiye'nin de. Ayaküstü bize saldırmasınlar ya. Her neyse. Böyle bir haber gördüm. Ufak bir canlı yayın yapayım dedim. Bir iki tane daha video çekeceğim inşallah. Ee, piyasaların durumuyla alakalı. Bir önceki videoda da ironi yapmıştım ben ya. Amerika batacak görüşünde değilim ben. Amerika batacak diyenlerle dalga geçmeye çalıştım. Ee, bu adamlar zaten hayatları boyunca bir şeylerin batmasını söylüyorlar. Ee, o, o konuya pek girmeyecektim ama E, Amerika otuz yıldır batmıyor. Sadece dört beş yılda bir e, borsası yüzde kırk elli değer kaybediyor. Sonra toparlayıp düştüğü yeri tekrar geçiyor. otuz yıldır böyle devam ediyor. E, ha, Türkiye'de de hep battı batacak diye bakıyorlar. E, şu ana kadar batmadı. Tabii iki yüz sene boyunca batacak dersen e, eninde sonunda batacak yani. <laughs> Elbette batacak da e, şu an için ben bunu şey görmüyorum. Olası görmüyorum. Yani düşüş sürecinde olduğu doğrudur Amerika'nın. E, ama tamamıyla dünya liderliğini kaybedeceğini ben şu an için düşünmüyorum. Onunla ilgili herhalde bu akşam yapabilirim bir video. E, bakıp size tekrar e, ufak bir şey yapacağım. Bir önceki video ironiydi. İroni diye yazdım. E, Amerika'nın batacağını falan düşünmüyorum ben. E, batacak kişiler, batacak diyen kişilere e, gönderme yaptığım, yapmayı amaçlamıştım. Yayına katılan var mıydı? Bol bol like edin arkadaşlar. Herhalde birazcık sert konuştuğum için YouTube beni blokluyor. Yani kendi başka hesaplardan girdim YouTube'a. Ben canlı yayın yaparken notifikasyon gelmedi. E, notifikasyonlara enable ettiğim halde. E, ya az takipçi olduğundan dolayı oluyor ya da kısıtlamadan dolayı. Büyük ihtimalle kısıtlamadan kaynaklanıyor. Bir şekilde algoritmalar beni kısıtladı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.